XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'taki en büyük gizemlerden birisini şu anda aydınlatacağız. Oyunda duvarlara giren garip karakterimiz Shade'in gözlükleri var biliyorsunuz. Ama Shade bir hayalet nasıl gözlük takıyor ve o gözlüğün altında ne var? Supercell neyi saklıyor? Bunu bu videoda izleyeceğimiz Brawl Stars animasyonunda göreceğiz. Başladık bakalım. Bak Moe Reis bir elini kaldırdı böyle Kit'e. Kit de bakıyor. Abi ne olur vurma diyor. Oha lan Kit dev gibi ve kaslı. Oo Moe tek yedi ve geberdi. <laughs> Kit de gülüyor bak <laughs> hehe diye. İki enerjisi var, hemen saklandı. Şu an resmen herkes bak o üç kişi takım olmuş. Bak bak. Şimdi Kit de beleş üçünü gördü lan gebertirim diyor. Miyav diye atladı, hepsini yiyor. Lan Max kaçsana oğlum. Geberdi o da. Uf, üçünü de yok etti şu an Kit. Enerjileri alacak. <gasps> Lan Gale geldi. Çakal Gale dede ya. Bak bak. Üfledi hemen ama kim geldi? Kral geldi. Bak Next ailesi Shade geldi ve gözlükleri var. Görüyor musunuz? Acaba ne var ama gözlüğünün altında? Of. Frank duvarı kırıp gebertti Gale'i ve şimdi Shade'in gözlüğünü çıkarıyor. Yapma. <gasps> Çıkardı bakalım ne var altında. Hadi bakayım. <gasps> Şaşırdı. Ooo, Shade aslında robot mu? Veya gözlerinin altında ne var Exoales gördünüz mü? Bir büyü mü var? Çok korkunç bakıyor bir de. Shade bence <laughs> robot ama ağzını kırdı hemen Frank çünkü enerjisi on sekiz. Hemen git lan diyor. Ya Shade de içinden çıktı. Ayıp oluyor abi diye. Bakın aslında Shade de gördüğünüz gibi siyah bir hayaletmiş. Ve Frank de onun kıyafetlerini giydi ya. Çakala bak. Yani Shade'in demek ki gözlüklerin altında garip bir robot var. Belki de Shade robot bir hayalettir yani, olabilir Exoales. <laughs> Çok garip bir şey ama bu konuda teorilerinizi yazın yoruma. Çünkü ben de bilmiyorum ne olduğunu, emin değilim. Yani Shade burada hayalet de olabilir, robot da olabilir. Yani ne olabilir? Canavar mı hiç belli değil. Buza bakın. Aha. Elmasları kaptı hemen. Geberecek mi? Bomba mı o Tick'in kafası ya, geberdi. Aga be. Tüm elmasları almışken geberdi ya. Yazık oldu şu an. Vallahi yazık oldu. Kit hemen kaptı elmasları ve mavi takım yeniyor. Hadi Kit Reis kaç bak. Elmasları aldın kaç. Bak Tick geri doğdu. Hepsi geri doğdu. Çabuk kaç. Oo koşuyor hemen. Allah'ım ne olur. Oho Kit ışınlandı. Oo arkasından bir koydu. Gebertti lan. Daha doğrusu Lily ışınlandı. Kit'e vurdu. Heh. Geberdi. Oha Draco Reis ejderhasını çağırdı. Şimdi ne olacak? <laughs> Ejderhayı ve gitarı bıraktı oraya. <laughs> Ve gidiyor. Aha hem Poco hem de <laughs> Draco'nun ejderhası kapışıyor. Müzik kapışması yapıyor. Ne oluyor lan diyor burada bak Draco geldi. Aha biz iki kişiyiz kardeş. Aa Kit sırtına bindi süper özelliğiyle kaçıyor. Oha şu an asla öldüremezler ki Draco'yu. Draco çok tank çünkü o yüzden. Sen diye bak. Yerden buldu şimdi enerjiyi. Ne oluyor ya? <laughs> Tipe bak sen de çok komik. Frank dev gibi ya. Aha bak diyor aşağı. Bakıyor. O ne? Aha aksesuar mı? <gasps> Bir koyacak şimdi. Bu. Oy.
Frank mal gibi kaldı öyle. Ne yapıyorsun lan?
Time, get some rest.
Ne yapıyorsun sen de reis? Oo gebertti lan, helal olsun bana sen diye. Yani seni çünkü çok vurmuyor normalde. Frank'i öldürmesi zor ama şimdi on dört enerji Frank geldi. Bakalım ne yapacak? Sandy reis. Aa, takımı çağırdı. <gasps> Lan manyak mısın? Frank hepsini gebertir.
Enjoy it while you can.
Aha bak nasıl güldü hemen. Biliyordum ya, biliyordum işte. Hepsi atladı şimdi. Of. Ayakkabısıyla şaplaklıyor hepsini. Lak. Lak. <laughs> Çok iyi. Dördü de geberdi. Aslında süper özelliği alsa daha iyi olurdu. <gasps> Lan Willow çaldı enerjileri. Tipe bak. Ve şimdi süper özelliği kullandı. Ne yapacak? Fang'in beyinlere geçirecek. Oha. Ve Fang'in ayakkabısıyla kendine mi vuruyor? <laughs> Harbiden kendine vuruyor. Fang'i mal etti bir anda. Fang böyle kaldı. Ha, ne oluyor diye. Şimdi bak bak Mortis orada avını böyle gözlüyor şimdi, böyle sinsi sinsi bekliyor. O çalıya gireyim. Bu çalıya gireyim. Oraya gireyim. Buraya gireyim. Ve bölgeyi dolduruyor bir yandan. Bak bak, bölgeyi dolduran kişi şimdi gebertecek. Hop geldi buraya Otis, bay bay, geber bakalım. Otis düşünüyor. Allah'ım diyor. <gasps> Kör etti Mortis'i. Mortis ne olacak şu an, vuramayacak mı? Mal gibi kaldı. <gasps> Daha çok boya püskürtüyor Otis. Otis bence Mortis'i gebertecek, bakalım. Ne olacak şimdi, vuramıyor. Lan niye vuramıyor? <laughs> Oha, Otis'in engelleyici özelliği. Şu anda Mortis mal gibi vuramıyor. Express biliyorsunuz Otis'in öyle özelliği var. Hani attığınızda rakip vuramıyor. Ve mal gibi kalıyor. Şu an Mortis'e o oldu. Mal gibi kaldı bakın. Oo, oo ve kafasına vurdu kürekle. Aga be, Mortis'e ise yazık oldu. <laughs> Otis de gülüyor bak. <laughs> Ve tokatlıyor üstünde Mortis'i. Tipe bak ya, bak bak. Ne kadar çakalmış. Üstünde kendisini boyuyor duvara. Şimdi ne oluyor? Çalı var yanında ama neyse devam et ya, bir şey yok. Devam et, devam et. Ne oluyor lan? Bir şey mi var ya? Ne oluyor acaba? Çalıdan ne düşünüyor bakayım?
It was at this moment that he knew.
Make like a tree and leap.
Aha. Lan bul mu yoksa Shelly mi? <gasps> Rosa! Ana, yanında çalı yoktu ki daha önce. Demek ki Rosa gelip oraya çalı koymuş. Çakal Rosa'ya bak ya. Şimdi bu kim? Tik mi? Oha. Yok Sam bu, Sam. Ekstra bu Sam. Evet, Sam dayı bu.
Ready for composting.
Oha, bölgeyi almaya geliyor. Geliyorum lan diyor, tipe bak. Oo, kaç enerjisi var lan bunun diyeceğim de gerçi enerjisi yok bunda. Doğru. Bölge savaşı olduğu için. Of of, Sam Reis'e bak. Hiçbir yumruğu yemiyor. Ve bir koydu. Rosa kalkan bastı. Oo, Rosa'yı asla gebertemez ki şu an kalkan varken. Çok sağlam. Süper özelliği çakıyor. Oo, kalkan kırılacak mı? Uf, duvara çarptı. Ee, hiçbir şey olmadı. Rosa şu an çok sinirlendi. Allah'ım dedi, yumruğu bir koydu. Of Sam Reis hadi ya, yenersin ya. Bence işte şu an Sam yenecek ha. Geri çek lan yumruğu. Geri çek. Çek yumruğu. Of, geri çekti. Ve şimdi ooo.
Rosa geberdi. İşte böyle. Demiştim ekstra sen yenecek diye. Çünkü çok emindi kendisinden. Çok belliydi yani. Dur bakayım şimdi El Primo mu lan bu? El Primal Reis'e benziyor ama birazcık gri gibi. Aha oyuna girdi şimdi. Ne oluyor? El Primal Reis. Bu ne garip El Primal. Aa gümüş renk El Primal Express'i bu var ya oyundan, gümüş, altın ve özel kostümler var. Ondan bu. Gümüş El Primo şu an diyor ki niye bu kadar ağır lan diyor. Niye bu kadar ağır? Çok yoruldum. <laughs> Çünkü mal Penny oturmuş üstte. Hadi gidelim diyor. Lan Penny in aşağı. Sen de ittir hadi. Çakala bak. El Primo şu an çok kızdı. Şapla bir koydu. <laughs> Oo! Penny geberdi lan. Yürü git lan diyor. Kendini ittir. Çakal artist seni. İttir lan. Aga be, Penny de şimdi ittiriyor özüle özüle. <laughs> O sırada Jesse ve Nani ittiriyor karşı takımda. Bakalım ne olacak. Oo. Lan ne oluyor? Buz var orada. Buz ön tarafında mı? <gasps> Lan buz karşı takımın. El Primo'nun takımındaymış. O yüzden geberdi. Şimdi Jesse ile Nani ittiriyor. El Primo gördü onları. Hadi bakayım ne yapıyorsun? Aha. Gıdıklıyor lan Nani'yi. Onu da gıdıklıyor. <laughs> Çakal El Primo hep aynı şeyi yapıyor lan. Özel bir hareket yaptı. Ne olacak şimdi? Patlayacaklar mı? Aha. Çin çen hancı yaptı. Ne yapıyor ya? <laughs> Nani Reis'e parmağıyla vurmaya çalıştı ama vuramadı. Ve sonra fırlattı, sinirlendi bak. <laughs> Ve şimdi Jesse'ye vuracak parmağıyla ama geberdi. Çünkü Edgar geldi. Of, ekstra. Edgar yani yakın dövüşte dövüyor yani, ne yapalım.
A few moments later.
Ağız burun kırıyor yani, herkesi, to herkesi tokatlıyor. Ve şimdi El Primo Reis geri döndü. Kendi şeyini ittiriyor, trenini ittiriyor. Ve karşı takımı düşünüyor şimdi. Ulan diyor, karşı takıma mı gitsem acaba? Aha uçarak gitti şimdi. El Primal yaptı ve gidiyor. Hadi El Primal Reis. Lan ne yapıyorsun? Ne yaptı ya? Nani'nin üstüne atladı. Nani de geberdi. Ama karşı takım yendi işte. Mal El Primo. Kaybettik. Hep senin yüzünden. Gerçi El Primo'nun takımı da mal gibi ekstra. O yüzden normal. Şimdi ne oluyor? Elmasları. Oho. Çak gelip hepsini dumanladı ve hepsi geberdi. I. Ve elmasları kaptı. Çakal Çak ya. Çak çok çakal bir karakter işte. Gerçekten çok çakal.
I'll come back just like a yo-yo.
Her modda çakal yani. Oraya buraya düt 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 gidiyor. Tipe bak. Nasıl kaçıyor. Ama arkasından Charlie'nin yoyosu geliyor. Bakalım çarpacak mı? Ne yapıyor? Bayrak mı koyacak? Aha bayrak koydu. Hop. Aha mal gibi kaldı Charlie. Şimdi ne olacak? Aha ama geri çarptı. <laughs> Geberdi. Mal Çak ya. Çok boşuna öldü şu an.
It's my yo-yo.
İşte böyle yapmasa oyunda, dalga geçmese bir şey olmazdı. Oyunu oynayanlar dalga geçince böyle geberiyorlar. Rico böyle saklandı duvarın arkasına bakıyor. Hesaplaşmada Colt böyle kutuyu alıyor. Geber lan diyor Rico. Sıkıyor Colt'a. Colt ı ı ı geberiyor. Oh sinirlendi bak. Yeter lan diyor. Hop çıktı buradan sıkıyor. Bam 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 bam. Oh. Rico düşünüyor böyle. Ulan ne yapacağım? Çok fena sıkıyor bu Colt. Duvar kırılacak. Oo, Colt Reis aksesuarıyla duvarı kırdı. Ne olacak şimdi? Aa, Rico geberdi ya. Aga be. Rico Reis'e yazık oldu. Dynamike <laughs> Barley'i kovalıyor bombalarla. Aa, kaç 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 kaç. Kaç Barley Reis. Durun lan diyor. Bakın burası silah bölgesi diyor. Burada bomba yok. Bomba yok burada. Ağzınızı kırarım diyor. <laughs> Tekmeyi koydu. Ve şimdi son iki kişi kalmış geriye, bakalım kim kaldı XO Ailesi? Kim kaldı? Aha. <gasps> Stu ve Colt. XO Ailesi kim yener acaba ya? Bence Stu daha avantajlı. Çünkü süper özelliğiyle kaçabilir. Şimdi ne olacak? Of, geberdi ki. Boom. Stu Reis yendi. Demiştim XO Ailesi yani. Stu Colt'u bence yener. Çünkü sağ sola kaçtığı için çok hızlı şekilde Colt'un vuruşlarından kaçabilir ve Colt'u gebertebilir ama Colt yapamaz bunu. O yüzden bence Colt geberir. Of, Shelly Reis'e bak. Özel kostüm giymiş. on bir tane üzerinde şu anda enerji var. Herkes korkuyor. Lan bu Shelly çok güçlü. Ne yapacağız? Draco titriyor. Oradan Lily de böyle korkuyor. Lan niye gülüyorsunuz çakallar? <gasps> Shelly geldi. Şimdi işleri bitti. Bak nasıl korktular. Of. Shelly Reis tek atacak şimdi. Aha, ileri atlamayı kullandı Shelly. Oha. Lan ya. <laughs> Tipe bak Shelly'nin. <laughs> İkisi de geberdi. Aa yok. Lily hayatta ama şimdi geberecek o da. Bay bay Lilycik. Yok ol lan Lily, yok ol çabuk. Diğer boyuta gir. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor lan şu an? Bir enerji, on bir enerji. Vurdu. Hiçbir şey olmayacağını fark etti galiba. O kadar güçsüzken <laughs> ve geberdi o da. Evet, enerjin azsa yani kaçacaksın, yapacak bir şey yok. Kaça kaça vuracaksın. En iyisi o. En iyi taktik bu. Şimdi on seviye Dynamike var. Of, maxlanmış. Karşıda bizim şehirdeki dinozor. Hadi bakayım yenecekler mi acaba? Şu an mal gibi takım. Çünkü Dynamike hariç diğerleri max değil XO Ailesi yani. Max olmayan bir karakterle böyle modlara girmek birazcık sıkıntı bence. Çünkü girince güçsüz kalabiliyorsun yani. O yüzden e, max girmeleri daha iyi olurdu. Yanındakilerin sekiz bitle Leon. O yüzden bence geberecekler. sekiz bite bak, koşamıyor. <laughs> Çok yavaşım. Ne yapacağım? Aksesuar. Bas bakayım. Aha, ışınlandı çakal. Kaçtı lan. Şimdi Dynamike'da kaçıyor Leon. Ne olacak? Oo, ikisi de geberdi. Nasıl ya? sekiz bit hayatta.
A few moments later.
<laughs> Çok komik ya. Şimdi biraz sonra tüm şehir yanıyor şu an. Herkes gebermek üzere. Hadi bakalım saldırın. Bombaları yağdırıyor Dynamike. Bum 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 bum. Çok sinirlendi. Süper özelliği atıyor. Delirdi artık. Bum. Ama ne oluyor? yüzde sıfır. Lan. Yenildiler. Nasıl oldu lan bu? Express yenildiler ha. Şimdi azıcık geri aldım. Bir daha izliyorum bakayım orayı. Bombayı attı. E canı yüzde sıfır şu an dinozorun. Nasıl kaybettiler ya? Express bakın yine izledim, anlamadım şu anda. Dinozor öldüğünde normalde bitmesi lazım oyunun. Çok garip yani, şehrin canı yüzde on kalmıştı. Öyle değil. Siz yoruma yazın bakalım nasıl oluyor yani. Anlamadım çünkü. Anlamadım.
Normalde yenmeleri lazımdı bence. Şimdi bak Willow ve R T. Çok sinirliler, çok manyaklar. Of. <laughs> Bu ne lan? Bak bak nasıl kaçıyor. Bütün vuruşlar kaçıyor çakal Willow. Aha. Kafasına ne geçirdi şu an? Ve gülüyor çakal gibi. Bak ya. Şimdi R T ne yapacak acaba? R T yürü git lan hadi. Oraya gidiyor bakayım R T. Arkasından Piper geldi. Puf diye bir sıktı. Ne yapıyorsun lan diyor. Bu ne? Elinde mavi bir şey var. Şimdi Piper gebermiyor. O sırada Willow arkasında lan manyak El Primo geldi. Demir. Mortis geldi, ne oluyor? Üstüne meteor düşüyor. Kim o? El Primo'nun meteoru mu yoksa? El Primo. Hadi bakayım. Gebermedi Mortis. Oh diyor. Kurtuldum. Rahatladım diyor. O sırada Dynamike gizli gizli yürüyor. Hi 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 yapıyor bak onun arkasında şu an. Aha meteor düşüyor. Kaç lan kaç Dynamike Reis kaç. Kaç gebereceksin yoksa. Aa Mortis ama orada ya. Dynamike Reis için hayatın sonu artık. Ee, ben gideyim. <laughs> Boom. Geberdi Dynamike Reis. Kendini yok etti orada. Patladı boom diye. <laughs> Şimdi sekiz bit kaçmaya çalışıyor meteordan. Ama kaçamayacak çünkü çok fazla yavaş. Uuu, geberdi. Mortis herkesi izleyip dalga geçiyor ya. Şimdi kendisi geberecek ama hemen kaçtı tabi. Mortis hızlı çünkü arkadaşlar. O yüzden kaçabiliyor hemen. Sıkıntı yok. Çok kolay kaçıyor. Hop oradayım. Hop buradayım. Hop oradayım. Hop. Bak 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 dil çıkarıyor ya. Meteorun içindekiler de şu an sinirleniyorlar. <laughs> Lan ne oluyor? Meteor patladı. Ne olabilir lan bu? Kim bu? Nasıl patlayabilir? Bak bak Mortis'in tipe bak. Nasıl gülüyor. <laughs> Kaçtı hemen vuruşlardan. Aha en iyi benim diyor ama El Primo düştü üstüne ve Mortis Reis'in sonu böyle olacakmış. El Primal Reis gebertir. Bak bak şimdi sen de hemen vida buldu yerde. Alayım beleş vida. Aha. Ama alamadı. Çünkü Brock gelip aldı ama ona Shelly gebertti. Ve şimdi Shelly onu da gebertecek. Çabuk kaçın lan kaçın. Shelly herkesi gebertiyor. Aha. El Primal Reis. E, ben değil e, Shelly falan diyor işte. El Primo yollayacak şimdi oraya. El Primo atla bakayım oğlum oraya. Hadi atla. El Primal. Uuu, uçuyor resmen aynı Superman gibi ve düşüyor aşağı. Boom. Çarp bakayım oğlum. Düşüyor. <laughs> Lan hiç beklemiyordum bunu. Mal gibi düştü El Primo ya. Ekstra gördünüz mü? Çok yanlış yere atladı. Ama bazen oyunda bu oluyor gerçekten de. O yüzden şaşırmadım yani. Bazen atlıyorsun, düşman kaçıyor, mal gibi yere düşüyorsun, sonra geberiyorsun. Aynı o oldu şu anda El Primo'ya. Şimdi ne oluyor? Aha. Vidaları kaptılar. Oo, Sandy Reis süper özelliğini attı ve görünmez oldular. Ama şimdi arkadan Robot Reis geldi ve ağızlarını kırdı. <laughs> Yerdeki elması kim kapacak? Of. Brock ve Poco. Kim alacak? Ama El Primo Reis yine geldi ve ikisine boyun kilidini aldı. Yürüyün gidin lan dedi buradan. Aa, geri fırlattı onları. Aksesuarıyla fırlattı aksesuarı. Oyunda da var ya o özellik. Ve şimdi Tick Reis'in bombaları El Primo'yu gebertti mi bakalım. Bir şey olmaz ya El Primo, tanko. Geberdi mi? Oha, gebermedi. <gasps> Demiştim Express, demiştim. Ama diye bak elmas. Ne oluyor şimdi? Aha. Tick kovalıyor <laughs> El Primo'yu. Niye kovalıyor lan? Elmas aldığı için mi? Kafasını yolladı. Manyak Tick. Manyak Tick'e bak. Lan El Primo duvara <laughs> çarptı ve geberdi. Bak ya. Ama Tick'in kafası geliyor. Elveda El Primal Reis. Sonun böyle olacakmış. Evet. O kafasını alıp geri mi fırlatacak? Aldı. Geri fırlattı. Oha, aksesuarıyla. Express bu gerçekten mümkün. Oyunda yapanları sanki hatırlıyorum ben böyle bir şey. Yani <laughs> alıp Tick'in kafasını fırlatıyorlardı böyle. Patlamadan önce yapılabiliyordu böyle bir şey galiba. Çok manyak. Ama şimdi herkes geberdi El Primo'nun bombası yüzünden. <laughs> Bütün takımı geberdi. Elmasları kaplan çabuk. <gasps> Biraz daha bomba. Tick bombalıyor deli gibi. Deli gibi bombalıyor hem de. Aha, iki enerji hem de beleş. Ulan Mortis çok çakalsın ha. Hemen bak. Oy, Max amma hızlı geçti lan. Roket gibi gidiyor, helal olsun. Vallahi çok hızlı koşuyor ama bakalım kim daha hızlı? Mortis mi Max mi? Çünkü Mortis bayağı hızlı. Sözleri basacak. Oo, iyice hızlandı. Hadi bakayım Mortis. Duvara çarptı Max ya. Keriz Max. Şimdi of, Mortis'in eline düştüm. Bakalım ne olacak? Evet, geberdi Max. Yazık oldu. Oha lan dondu. Gale mı? Lan Spike. Ne oluyor? Niye şu an titriyor? Niye dondu? Ne oldu ya? Express gördünüz mü? Spike'ın dondurma özelliği yok ki. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç. Ya şimdi Spike'ın üzerine doğru düşüyor. Boom, geberdi. <laughs> Evet Express, çok çılgın bir gizem gördük. Shade'in gözlüklerinin altında ne var görmüş olduk. Ama ben hala tam olarak emin değilim. Robot mu var acaba Shade'in gözlüklerinin altında, yoksa büyülü bir şey mi var? Fikrinizi yoruma yazın bakalım. Bana robot gibi geldi ama büyülü de olabilir. Animasyonların hepsi çok güzeldi. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.